kapalı bir çalışmamız vardı. Da. Ama tabii bu çalışma kelimesini artık e, anlamakta şöyle zorlanıyoruz. Yani niye çalışılıyor veya ne için çalışılıyor? E, tabii benim anladığım, benim bildiğim çalışılan konular temelde şu. İşte e, tren biletleri. E, trenle seyahat edeceği zaman işte devlet emir yollarından e, %10 kadar bir indirim belki daha fazla olabilir. İşte 400 lira tren bileti diyelim. O 350-360 lira işte. Uçak bileti 1500 liraysa %10 1350 lira yapabilir miyiz? <laughs> Pardon. Yine en mantıklısı bunun tabi şey işte bu tarım kredi kooperatiflerinde %10 indirim sağlayabilir miyiz emekliye acaba? Yani oradan bir şey yapabilir miyiz? Yine bankalarla, kamu bankalarıyla anlaşma yapıp kredi kartından iki taksit değil de acaba üç taksit olabilir mi? Emekliler tabii beklediği bu değil. Buradaki genelde ekonomik e, karşılanacak talepler. Talep de değil de yapılacak işte, işte tiyatro, sinema bileti, işte uçak bileti, tren bileti. Bir öğrencim var okulda okuyor. Ona para göndereceğim diyor. Benim ihtiyaçlarımı ben biliyorum. Ben senede ne kadar uçağa binebilirim? Ya da ne kadar seyahat edebiliyorum? ne binebiliyorum. Tabii bunları emekli çok bunları aslında istemiyor. bunlar emekli şey çok küçük şeyler. Dokunur mu emekliye? Çok küçük dokunur ama bazen de kızdırıyor. Yani beklentiler Ücret evet. eklenen çoğalışı bu kızdırıyor. Tabii bundan sonra ne yapılmalı? Aslında daha önce de dediğimiz gibi aslında yapılması gereken şey emeklilere seyyanen zam. Onu yapmadığımız takdirde de ücret farklarının gitgide açıldığını söyleyebiliriz. İşte aşık sınırının neredeyse yarısına gelecek yıl sonu itibariyle bir emekli ailelerini görmekteyiz. Yani çünkü emeklilerken diyor ki acaba emekli olsam, emekliler için değil de emekli adaylar için. <laughs> acaba çalışıyorum aylığımı yükseltebilir miyim? Yani kamunun verdiği aylık belli bir sınırda geziyor. Hani ben de düşük emekli maaşla karşılaşmak istemiyorum ne yapabilirim? Tabii. Acaba bir oynama yapabilir miyim? Ne yaparım? Düşüncesi var. Tabi burada en temel şey ücretlerinin yüksek olması. Buna bir şey yapamıyorlar. Yani prim esas kazancınız yüksekse yüksek emekli aylığı alırsınız. Bu kesin. Ki farklı dönemlerden bahsettik. 3 ayrı dönemden. 2000 öncesi, 2008 öncesi ve 2008 sonrası diye. Tabi burada üçünde de temel unsur özellikle kimin sonrasında ücretleriniz yüksekse bu var. İkincisi tabi e, ne var mesela aylık bağlama oranları var. Bunda siz bir şey yapamıyorsunuz. Aylık bağlama oranınız düşük olduğu için düşük aylık alıyorsunuz. Gün sayısı etkili ama çok etkili değil. Yani ben 9 bin günüm var çok emekli aylığı alırım beklentisine girmeyin. Gün değil ücretinizi yükseltmeye bakın. Bunu da yapabiliyorlarsa yani başka şans yok. Birincisi bu. Şimdi tabii şunlar var. Borçlanma dönemleri oluyor. Borçlansam emekli aylığı martar mı? Yani bizim borçlanmamız emekli aylığı mı? Yani bu yazacak. Borçlanma emekli aylığınızı artırır mı? Bu önemli bir soru. Çünkü emekli aylığının farklı enstrümanları artıyor. Şimdi borçlanma mantığı. Boşanmaya borçlanıyoruz biz. Bir günümüz yetmiyor borçlanıyoruz. Mesela kadınlar doğum yapıyor. Doğumdan sonra çalışmıyor. Çalışmadığı için borçlanıyor. sen ne diyelim buna? 1997'de işe girdiniz. Eminim. Evet. İşe giriş. 1998'de doğum yaptınız ya da askere gittiniz. 18 ayınız var boşlanabileceğiniz süre. Normal şartlarda bugün emeklilik talebinde bulunma imkanınız var ya da bulunma imkanınız var ve size 17 bin lira aylık ödeniyor normalde. Yani hiç borçlanmasanız 17 bin lira alacaksınız. Böyle bir statüye birini düşünün. Bu kişi borçlandı. Asgariden borçlanırsanız siz 115 bin lira ödüyorsunuz 90 bu ve aylık katkısı sizin artı 900 TL. 9 lira aylığınızı artabilir. 115 bin lira ödemek kaydıyla. Yani neredeyse 20 yıllık, 20 olması da 18 yıllık falan bir finansman bu. Yani 18 yılda ödediğiniz parayı karşılayabiliyorsunuz. Yani 115 bin lira ödeyerek boşlanırsanız 18 ay, aylığınız 1000 lira artar. Bunun hesabını kendiniz yapacaksınız. Fakat burada avantajlı olan şu, Tavandan borçlanırsanız bakın ama tarihlere bakın 2000 öncesi olacak. Boşanma döneminiz 2000 öncesi olacak. Tavandan borçlandığınız o zaman tavan bişip bin ödersiniz. Alacağınız para da 1800 lirayı geçer. 1050 lira artı alırsınız. Yani 17.000 alacakken aslında 18.850 lira alırsınız. Burada da yaklaşık 12 yıllık bir sürede finanse ediyor. Yani ödediğiniz parayı 10 yılda geri alıyorsunuz. Hmm. Sonra gün musunuz? Ben bunu öneriyorum. Yani şunu öneriyorum. Bu 2000 yıl öncesinde e, boşanma imkanı olanlar tavandan boşun demek dairliklerini artırabilirler. Fakat bu tablo eğer şu olsaydı hızlıca hmm. onu söyleyeyim ben size. Ama bu tablo eğer 2007 olsaydı yani biz 2007'de askere gitseydik ya da boğum yapsaydık. 2007-2008 arasını borçlansaydık aynı kişi o dönemi borçlansaydı ne ödeyecek bir yıl 115 bin lira ödeyecek asgariden öderse maaşı burada 400 lira artıyor bu hesaplama tekniği ile ilgili çok detaya girmeyeceğim ha, çok maksim işte çünkü hesaplama o yüzden mi evet hesaplama tekniği ile 400 lira tamam Tavandan yatırayım ben bütün primlerin tavanda 750 bin lira 249 bin lira ödeyecek çok fazla ödüyor evet ama 3 bin lira maaşı artacak değer mi? Değmiyor. Yani şöyle maaşınız 3 bin lira 18'den 21'e gelecek. Tamam. Ama siz 750 bin lira keş yatıracaksınız. Çünkü kapalı bir çalışmamız vardı dedi. Ama tabii bu çalışma kelimesini artık e, anlamakta şöyle zorlanıyoruz. Yani niye çalışılıyor veya ne için çalışılıyor? E, tabii benim anladığım, benim bildiğim çalışılan konular temelde şu. İşte e, tren biletleri. E, trenle seyahat edeceği zaman işte devlet emir yollarından %10 kadar bir indirim belki daha fazla olabilir. İşte 400 lira tren bileti diyelim. O 350-360 lira işte. Uçak bileti 1500 liraysa %10, 1350 lira yapabilir miyiz? <laughs> Pardon. Yine en mantıklısı bunun tabii şey... İşte bu tarım kredi kooperatiflerinde %10 on indirim sağlayabilir miyiz emekliye acaba? Yani oradan bir şey yapabilir miyiz? yine bankalarla, kamu bankalarıyla anlaşma yapıp kredi kartından iki taksit değil de acaba 3 taksit olabilir mi? Emeklilerin beklediği bu değil. Buradaki genelde e, e, karşılanacak talepler, talepte de değil de yapılacak işte, işte tiyatro sinema bileti, işte uçak bileti, tren bileti, öğrencim var okulda okuyor. Ona para göndereceğim diyor. Benim ihtiyaçlarımı ben biliyorum. Ben senede ne kadar uçağa binebilirim ya da ne kadar seyahat edebiliyorum, nereye biliyorum? Tabii bunları emekli çok bunları aslında istemiyor. Bunlar emekli için şey, çok küçük şeyler. Dokunur mu emekliye? Çok küçük dokunur ama bazen de kızdırıyor. Yani beklentiler Ücret evet. beklenti sol dışı bu kızdırıyor. Tabii bundan sonra ne yapılmalı? Aslında daha önce de dediğimiz gibi aslında yapılması gereken şey emeklilere seyyanen zam. Onu yapmadığımız takdirde de ücret farklarının gitgide açıldığını söyleyebiliriz. <laughs> i̇şte aşık sınırının neredeyse yarısına gelecek yıl sonu itibariyle bir e, emekli aylığını görmekteyiz. Yani çünkü emeklilerken diyor ki acaba emekli olsam, emekliler için değil de emekli adaylar için. <laughs> acaba çalışıyorum aylığımı yükseltebilir miyim? Yani kabunun bir aylık belli bir sınırda geziyor. Hani ben de düşük emekli maaşla karşılaşmak istemiyorum ne yapabilirim? Tamam. Acaba bir oynama yapabilir miyim? Ne yaparım? Düşüncesi var. Tabi burada en temel şey ücretlerinin yüksek olması. Buna bir şey yapamıyorlar. Yani prim esas kazancınız yüksekse yüksek emekli aylık alırsınız. Bu kesin. Ki farklı dönemlerden bahsettik. 3 ayrı dönemden. 2000 öncesi, 2008 öncesi ve 2008 sonrası diye. Tabi burada üçünde de temel unsur özellikle kimin sonrasında ücretleriniz yüksekse bu var. İkincisi tabi e, ne var mesela aylık bağlama oranları var. Bunda siz bir şey yapamıyorsunuz. Aylık bağlama oranınız düşük olduğu için düşük aylık alıyorsunuz. Gün sayısı etkili ama çok etkili değil. Yani ben 9000 bin günüm var çok emekli aylığı alırım beklentisine girmeyin. Gün değil ücretinizi yükseltmeye bakın. Bunu da yapabiliyorlarsa yani başka şans yok. Birincisi bu. Şimdi tabii şunlar var. Borçlanma dönemleri oluyor. Borçlansam emekli aylığım artar mı? Yani bizim borçlanmamız emekli aylığımın ailem... <laughs> ne? Yani bu yazacak. Borçlanma emekli aylığımızı artırır mı? Bu önemli bir soru. Çünkü emekli ailenin farklı enstrümanları artıyor. Şimdi borçlanma mantığı. Boşan niye boşanıyoruz biz? Biz günümüz yetmiyor boşanıyoruz. Mesela kadınlar doğum yapıyor. Doğumdan sonra çalışmıyor. Çalışmadığı için boşanıyor. Mesela ne diyelim buna? 1997'de işe girdiniz. Evet. İşe giriş. 1998'de doğum yaptınız ya da askere gittiniz. 18 ayınız var boşlanabileceğiniz süre. Normal şartlarda bugün emeklilik talebinde bulunma imkanınız var ya da bulunma imkanınız var ve size 17 bin lira aylık ödeniyor normalde. Yani hiç borçlanmasanız 17 bin lira alacaksınız. Böyle bir statüde birini düşünün. Bu kişi borçlandı. Asgariden borçlanırsanız siz 115 bin lira ödüyorsunuz 90 bu ve aylık katkısı sizin artı 900 TL. 900 lira aylığınızı zaten bilir. 115 bin lira ödemek kaygıyla. Yani neredeyse 20 yıllık 20 olması da 18 yıllık falan bir finansman bu. Ya yani 18 yılda ödediğiniz parayı karşılayabiliyorsunuz. Yani 115 bin lira ödeyerek boşanırsanız 18 ay aylığınız 1000 lira artar. Bu hesabını kendiniz yapacaksınız. Fakat burada avantajlı olan şu. Tavandan borçlanırsınız. Bakın ama tarihlere bakın 2000 öncesi olacak. Boşanma döneminiz 2000 öncesi olacak. Tavandan borçlandınız o zaman tavan düşüp 195 bin ödersiniz. Alacağınız para da 1800 lirayı geçer. 1850 lira artı alırsınız. Yani 17.000 alacakken aslında 18.850 lira alırsınız. Burada da yaklaşık 12 yıllık bir sürede finanse ediyor. Yani ödediğiniz parayı 10 yılda geri alıyorsunuz. Hmm. Bir bayağı bunu. Ben bunu öneriyorum. Yani şunu öneriyorum. Do 2000 yıl öncesinde boşanma imkanı olanlar tavandan boşanıp emekli aylıklarını artırabilirler. Fakat bu tablo eğer şu olsaydı hızlıca onu söyleyeyim ben size. Ama Bu tablo eğer 2007 olsaydı yani biz 2007'de askere gitseydik ya da doğum yapsaydık. 2007-2008 arasını borçlansaydık aynı kişi o dönemi borçlansaydı ne ödeyecek bir yön 115 bin lira ödeyecek asgariden öderse maaşı burada 400 lira artıyor. Bu hesaplama tekniğiyle ilgili çok detaya girmeyeceğim. Ha, çok inançım işte çünkü hesaplama o yüzden mi? Evet hesaplama tekniğiyle ilgili. 400 lira. Tamam. Tavandan yatırayım ben bütün primlerin tavanda 750 bin lira 749 bin lira ödeyecek. Çok fazla ödüyor. Evet. Ama 3 bin lira maaşı artacak değer mi? Değmiyor. Yani şöyle maaşınız 3 bin lira 18'den 21'e gelecek. Ha. Ama siz 750 bin lira keş yatıracaksınız.